Çok güzel. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz bugün. Umarım çok daha iyi günlerde, çok daha iyi şartlarda beraber olacağız. Rodosto, Rodosçuk, Tekfur Dağı ve Tekirdağ. Doğu Roma tarihinden itibaren 6000 yıllık bir tarih. Kültürüne, toprağına, çiftçisine, kadınına, gencine, yaşlısına, özel gereksinimli bireylerine, ağacına, hayvanına ve tüm canlılarına sahip çıktığı için yaşanabilir bir Tekirdağ inşa etmek için tutkusunu ortaya koyan CHP Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcümüz Tekirdağ Milletvekilimiz Faik Öztrak, Sayın Faik Öztrak, Tekirdağ Milletvekili Sayın İlhami Özcan Aygün'e, Tekirdağ Milletvekili Candan Yüceer'e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'a, Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt'a, Çerkezköy Belediye Başkanı Sayın Vahap Akay'a, Ergene Belediye Başkanı Sayın Rasim Yüksel'e, Malkara Belediye Başkanı Ulaş Yurdakul'a, Muratlı Belediye Başkanı Nebi Tepe'ye, Şarköy Belediye Başkanı Alpay Var'a, önceki dönem Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarına, tüm il ve ilçe meclis üyelerine, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe örgütlerine, kadın kollarına, gençlik kollarına, bu şehrin yaşayanı olarak, Sema olarak yürekten teşekkür ederim. Burada bir ülkenin tamamını etkileyen bir acının ardından bulunuyoruz aslında. Her birimiz bu süreçte bu acıyla içimizde mücadele ederken bir yandan da kendi hayatımızı gözden geçiriyoruz. Üzerimizdeki enkazı, yani depremin acısını bilimden uzak tavırlarıyla bize layık görenlere hep birlikte çekilin demek için buradayız. Hayatın zorluklarının içine doğuyoruz. Hep güne başlarken, her gün güne başlarken bu zorlukları da yanımıza alıyoruz. Evet, zorluklarla güne başlıyoruz ama bir de içimizde her sabah bir güneş doğuyor. İşte o güneş her gün umut etmemizi, hayal etmemizi, inancımızı tazeliyor. Her gün Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, aileme ve kendime bir söz veriyorum. İçimde o güneşin tekrar tekrar doğması için. O söz nedir biliyor musunuz? Her zaman çok çalışacaksın ve çok iyi olacaksın. Bu sözdür benim güneşimi her sabah yeniden doğuran. Bugün sırtımda heybemle karşınızdayım. Ve sırtımdaki heybemde neler var sizlerle paylaşmak istiyorum. Cesaret var, tutku var, kararlılık var, çok çalışmak var ve çalışmayı çok sevmek var. Neşe var, kahkaha var ve bir anne var ve bir kadın var.
37 yaşındayım. Hayatımın 16 yılını bir okulun çatısı altında geçirdim. Diğer 16 yılını da bir iş hayatı içinde geçirdim. Bu ülkede kendi ayakları üzerinde durmak için oldukça uzun yol yürüyen kadınlardan bir tanesiyim. Çocukluğumda hayvan sürüsünü otlatmak da var. Sokakta 5 taş saklambaç oynamak da var. Okuma yazma bilmeden 40 kıta şiir ezberlemek de var. Yazın evin terasında saatlerce kitap okumak da var. En önemlisi hayal kuran bir çocuk var çocukluğunda. 16 yıllık eğitim hayatında köy okuluna giden Sema da var. Lisede kendi başına Almanya'ya eğitim görmeye giden Sema da var. Cebindeki tüm parayı kursa, konferansa, kitaba harcayan Sema da var. Arkadaşlarıyla protestolara katılan Sema da. Baleye, müzikale, tiyatroya, müzeye öğrenci harçlığıyla ulaşabilen Sema da var. Sanat eserini anlamak için kitap okuyan Sema da var. 16 yıllık çalışma hayatımda Güler Sabancı'ya, Faruk Eczacıbaşı'na, Ömer Koç'a projelerini sunan Sema da var. Ulusal ve uluslararası ödüller alan Sema da var. Yurt içinde ve yurt dışında konferanslarda konuşmacı olan Sema da var ve uzun yıllar bir Japon'la çalışmış, onun kültürünü edinmiş bir Sema da var. Saygı ve minnet duyduğum büyüklerim de var. Benim tüm bunları yaşamama vesile olan Cumhuriyet var. Cumhuriyetimizi kuran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk var. Siyasi hayatım son 10 yıldan değil, çocukluğumdan bu yana bir siyasi hayatım var. Bazen evdeki hararetli bir sağ sol tartışması, bazen öğrenci olarak sokakta haklarını aramak, bazen de toplum için gönüllü faaliyetlere katılmak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin rozetini taşımak gururla. Evet, karşınızdaki bu kadın değişim istiyor. Değişimin başlangıcı, değişimin temsilcisi olmak istiyor. Her insan gibi eşitlik talep ediyorum. Adalet talep ediyorum. Sevgi ve saygı talep ediyorum. Ve bunları hak ediyoruz. Can derdi, geçim derdi, korku ve tedirginlik. Bireysel hayatlarımızı etkilemesin istiyorum. İnsan olmak istiyorum. Ferhat Kentel'in şu sözlerini sizle paylaşmak istiyorum. Hem aynıyız hem farklı. Bir çelişki değil, karmaşıklığın yani normalliğin farklı tezahürleri. İnsanların aynı beden içinde hem aynılığa hem farklılığa vurgu yapmamız, tanıma isteği içinde bir arada yaşama kültürü. Bugün Tekirdağ'ın bünyesinde yaklaşık 1.1 milyon nüfusu barındırıyor. 2050 yılında beklenen nüfus 2,5 milyon.
Tekirdağ'ın güçlü ve onurlu bir geleceği yerel yönetimler ile inşa ederken bölgemizin gelişimi adına önemli adımlar atılması için hükümetin desteğinin alınması son derece önemli ve kritik. 2050 yılında bu nüfus ile nasıl mücadele edilmeli ve bu geleceğimizde en önemli sorunlar neler olacak? Bunları baştan aşağıya sıraladık ve birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Su, atık yönetimi, çevre yönetimi, nitelikli iş gücü, kaliteli eğitim, bir arada yaşama kültürü, ihracatta rekabetçi sanayi kenti. Şu an benim olduğum yerde karşınızda adaylığını, yapacaklarını anlatmış, anlatacak birçok kişi olduğunu ve olacağını biliyorum. Onların da hepsinin daha iyisini de istediğini biliyorum. Ama ben daha iyisine çalıştım ve hazırlandım ve o daha iyisini biliyorum nasıl yapılacağını. Sadece bir şehrin hikayesini değil, bir şehirden bir ülkeye örnek olabilen bir hikayeyi yazmak zorundayız. 20 yıllık bir çöküşün ülkemizin üzerindeki maliyetini çok hızlı telafi etmek zorundayız. Genel Başkanımızın adaylık konuşmasında sadece ben aday değilim dediği gibi ben de söylüyorum. Sadece ben aday değilim. Buradaki her biriniz, sokaktaki, tarladaki, iş yerindeki herkes aday adayı. Çoğunlukçu bir katılımcılıkla ortak aklın bir adım ilerisinde birleşik bir akılla geleceğe ve umuda yolculuk yapmak zorundayız. Gelin bu esareti bize anlatanlara inat, o esaretin başına kocaman bir C harfi koyalım. Ve gelin hep birlikte yeni siyaset diyelim. Güçlü ve onurlu bir gelecek için Büyük Tekirdağ'ın paydaşı olmak, ortağı olmak, bu geleceği sizler ile bir arada kurmak için, tutkuyla çalışmak için buradayım. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında 28. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili aday adaylığımı sizler ile paylaşmaktan büyük onur duyuyorum. Konuşmamı bitirmeden önce bildiğiniz üzere Ramazan ayına giriş yapmış oluyoruz bugün itibariyle. Ramazan ayının manevi iklimi yaralarımızın bir an önce sarmasına, birlik ve beraberlik duygularımızın artmasına vesile olsun. Ramazan ayımız da bu vesileyle mübarek olsun. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Teşekkürler. Çok sağ olun Bülent Bey. Teşekkürler Ahmet Bey. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun.